Herkese merhaba, Onur Kemal Koç ben. Gençlerin kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleri adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Mülakat serisine siz gençlerin desteğiyle birlikte devam ediyoruz. Ben bu mülakat serisinde sıkça karşınıza gelebilecek soruları öncesinde dilimin döndüğünce anlatıyorum. Ondan sonra da gönüllü genç kardeşlerimizle birlikte bunun simülasyonunu çekiyoruz. Bir role playing, rol oynama gibi düşünebilirsiniz. Karşılıklı böyle size destek olmaya çalışıyoruz. Bu serideki bilgiler kesin doğrudur. Her şirket için, her zaman, her ülke için geçerlidir diye bir iddiamız yok arkadaşlar. Ben gönüllü bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İş hayatında biliyorsunuz doğrular durumdan duruma, şirketten şirkete, zamandan zamana çok değişiyor. Siz hepsini, herkesi dinleyin ama kendi doğrularınızla devam edin. Akın hoş geldin. Sana sözü vermeden önce çok kısa bir sıkıcı bir soru sormak durumundayım. Ben kendimi tanıttım ilk andan sana söyleyene kadar, videonun sonuna kadar bu videoyu kaydedeceğim. Sonra da YouTube gibi çeşitli sosyal medya platformlarda paylaşacağım gençlere destek olmak adına. Bu konuda açık ve net rızan var mıdır?
Evet, rızam var.
Süper. O zaman şimdi arkadaşlar bugün şu soruya cevap vereceğiz. Akın sağ olsun yardımcı olmak istedi bize bu konuda. Neden alanının dışında, bölümünün dışında, doğrudan alakalı seninle bir bölüme değil de bir departmana, bir şirkete, bir sektöre değil de farklı bir sektöre, farklı bir pozisyona daha önce deneyimlemediğin ve direkt de okulunla %100 alakalı olmayan bir alana başvuruyorsun sorusuna beraberce bakalım nasıl cevap vereceğiz Akın kardeşimizle diyorum. Bu dakikadan sonra Akın kendini canlandırıyor. Yeni mezun bir genç kardeşimizi canlandıracak. Ben de Kemal Bey'im. O şirkette, finans şirketinde yatırım danışmanlığı bölümünün yöneticisi olan, işe alımcısı olan, hiring manager olan Kemal Bey'i oynayacağım. Hazırsan Akın başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Akın hoş geldin mülakatımıza. Kolay bağlanabildin mi?
Merhaba, evet kolay bağlandım. Hiç sorun yaşamadım.
Online böyle mülakatlara alıştın mı artık? Eskisi mi daha iyiydi diyorsun yüz yüze? Nasıl? Yüz yüze mi daha iyi, online mı daha iyi senin için?
Ben Covid döneminde mezun olduğum için benim için online aslında yeni normal diyebiliriz.
Evet. Siz kampüse de az gittiniz o zaman.
Evet, bir iki yıl gittik, bir iki yıl gidemedik.
Uzaktan, uzaktan öğrenciler gibi bir durum oldu. Havalar nasıl orada? Güzel mi?
Havalar soğumaya başladı ama ben soğuk havaları seviyorum, o yüzden keyifli.
Olmaya başladı. Daha yaz insanı değilsin, kış insanısın diyebilir miyiz?
Evet, öyle diyebiliriz.
Verimliliğini mi arttırıyor soğuk? Daha dinç mi tutuyor? Ne düşünüyorsun? Böyle İskandinavlar gibi.
Ben gerçekten daha böyle, evet, daha dinç tutuyor, daha böyle hareketli hissediyorum.
Evet ya bir güneye indikçe de biliyorsun işte Avrupa'da da öyledir. Güney Avrupa ülkeleri bizim ülkemiz falan. Biraz daha böyle bir sıcaklık artar. İnsanlar da sıcak olur ama böyle rahatlık da artar. Sanki böyle bir İskandinav disiplini diyorsun. İyi güzel. Zaten İskandinavlara da biraz <laughs> andırıyorsun, benziyorsun <laughs> o açıdan.
Süper.
Güzel. Biraz kendini tanıtabilir misin?
Evet, merhaba ben Akın. Tekrar memnun oldum. Bilkent Endüstri Mühendisliğinden mezun oldum bu sene. Şu anda da böyle yatırım danışmanlığı, finans tarafında iş arayışındayım.
İş arayışındasın. Süper. Bana böyle daha önceki tecrübelerinden bahsedebilir misin? Sanırım bu alanda bir iş arayışın olduğuna göre bu alanda bir tecrüben olmuştur diye düşünüyorum.
Aslında bu alanda bir stajım olmadı veya bir part-time çalışma imkanım olmadı.
Hı hı.
Daha önce iş geliştirme tarafında başka şirketlerde çalıştım. Aynı şekilde online satış tarafında ve bu tarafta iş geliştirme tarafında stajlarım oldu.
Yani direkt ekonomi, iktisat gibi bölümden de mezun değilsin diye anlıyorum. Hani endüstri mühendisliğinde tabii her disiplinden dersler alıyorsunuz. Teknik çizime kadar aldın sanırım, değil mi sen endüstri mühendisliğinde? Teknik çizim var mıydı sizin zamanınızda?
Evet, evet.
Hani bizim zamanımızda mühendisliklerde vardı. Alakalı alakasız endüstri mühendisliği çorba gibi bir şey benim gözümde. Direkt iktisat okumamışsın. Hani ekonomi okumamışsın. Daha önce bir staj yapmamışsın diye anlıyorum. Neden yatırım alanı ya da neden finans, daha geniş bile sorabilirim senin için. Çünkü finans tecrüben de yok.
Evet, aslında benim bu ilgim son sınıfta aldığım bir dersle başladı.
Hı hı.
Dolayısıyla bundan önce bu konuda staj yapma imkanım olmadı çünkü öyle bir düşüncem yoktu. Fakat son sınıfta aldığım bir yatırım dersi üzerine böyle biraz daha işte private equity tarafı ile ilgili, venture capital tarafı ile ilgili aldığım bir ders sonucunda bu alanı çok sevdiğime karar verdim.
Hı hı. Hı hı.
Beni heyecanlandırdığına karar verdim ve ondan sonra böyle bir iş arayışına girmeye başladım. E, dediğimiz gibi.
Peki iş arayışını destekleyecek hani eğitim, mentorluk, yani ne anlatabilirsin bana bu alanla ilgili?
Şöyle bu alanı keşfettikten sonra, yatırım tarafını keşfettikten sonra bu konuyla ilgili yapılan seminerlere, toplantılara katılmaya başladım elimden geldiğince. Farklı okulların kulüplerinin düzenlediği ve online olarak katılabileceğim seminerlere katıldım. Bunun yanı sıra dediğim dersi ben 4. sınıfın ilk döneminde almıştım ve ikinci döneminde seçmeli derslerimi bu şekilde yönlendirmeye karar verdim. Örneğin daha önce hiç muhasebe dersi almamıştım ama yatırım tarafında çalışmak istediğimi görünce ve orada da bu işlerin, bu yeteneklerin kullanıldığını öğrenince ikinci dönem bir muhasebe dersi almaya karar verdim. Bu şekilde bir kendimi yönlendirmeye çalıştım hızlı bir şekilde.
Ya tabii muhasebe bir genel fikir verir bizim sektörle ilgili ama bizim yaptığımız iş biliyorsun hani o kadar yani muhasebe de anladım yani güzel, niyet olarak güzel. Bu katıldığın etkinliklerde bir tanıştığın bizim sektörden böyle sponsorluk yapabilecek, sana referans olabilecek bir ilişki içerisine girdin mi? Yani bir mentorun var mı? Biliyor musun bizim sektörü, nasıl şartlarda çalıştığımızı, gün içinde neyle ilgilendiğimizi? Bu alanda seni yönlendiren biri var mı iş hayatının direkt içinden?
Bu benim seminerlerde tanıştığım insanlarla böyle bir bağlantı kurma şansım olmadı açıkçası.
Hı hı.
Ama son sınıfta aldığım dersin hocası sektörden gelen birisiydi.
Hı hı.
<clears throat> Dolayısıyla bu tarafta beni mentörlük yapma ve işte bir iş hayatı bir günü nasıl geçiyor, projeleri nasıl ilerletiyorlar, bununla ilgili böyle sektörden insight bilgiler kazanma fırsatım oldu.
Mesela sence bizim bir günümüz, yani çok kısa özetleyecek olursan tabii ki her şeyi de bilmeni beklemiyorum ama aşağı yukarı nasıl geçiyordur? Yani nasıl hayal ediyorsun ya da nasıl sana mentorluk yapıp anlattılar?
Bir günün aslında yatırım tarafında oldukça hareketli, hareketli geçtiğini biliyorum. Hem yeni yatırımlar tarafında hem de mevcut yatırımların portföyün kontrolü tarafında oradaki stakeholderlarla durmadan iletişim içerisinde olduğunuzu, cash flow'ları çıkardığınızı, bu projeye, bu şirkete yatırım yaparsam yatırımımı ne zaman geri kazanabilirim, bana parası ne zaman geri döner, bunların hesaplandığını, hem matematik bilgisinin hem finans bilgisinin hem de muhasebe bilgisinin sıklıkla kullanıldığını biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya işin teknik tarafı ile ilgili tabii ki zor tarafları var. Ya bütün gün ekran başında olabiliyoruz. Bütün gün telefonda olmamız gerekebiliyor. Bu anlamda teknik bilgiyi ben edinebileceğine inanıyorum. Genç, başarılı bir kardeşimize benziyorsun. Peki soft skill tarafında kendini bu iş için neden uygun görüyorsun? Yani en güçlü özelliklerin özellikle soft skill tarafında neler söyleyebilirsin?
Burada aslında dediğiniz gibi endüstri mühendisi olarak teknik tarafı öğrenmem kısa sürecektir. Ama soft skill tarafında da kendimi güçlü hissediyorum. Bunu şöyle açıklayabilirim. Yaptığım kulüp aktivitelerinde, üniversite sırasında yaptığım kulüp aktivitelerinde insanlara durmadan iletişim içerisinde oldum. İnsanların yönetimi, ekiplerin yönetimi tarafında işte Bilkent'te, Gazete Bilkent'in başkanlığını yaptığım için böyle bir tecrübem var.
Hı hı.
Aynı zamanda orada bir bütçe yönetiyorduk. O bütçenin doğru şekilde doğru kanallara harcanması tarafında bir tecrübem var.
Hı hı.
En güçlü yanım da iletişimde empati özelliğidir.
Hı hı.
Karşıdaki kişinin ne düşündüğünü, ne istediğini hızlı bir şekilde kavrayabiliyorum ve bu da iletişimde daha açık olmamı ve daha hızlı hareket etmemi sağlıyor.
Hı hı. Baskı altında çalıştığın bir tecrüben oldu mu? Çünkü burada çok büyük bir baskı altındayız biz. Yani hem dakikalarla, saniyelerle yarışıyoruz hem müşterilerimizin ve kendi iç baskımızın olduğu bir mekanizma var. Baskıyla ilgili biliyor musun bu işte bu kadar baskı altında çalıştığımızı? Öncelikle onu sorayım. Sonra sen nasıl bu baskı altında hayatta kalabilirsin onu sorayım sana.
Baskı tarafını hocamdan dinlediğim kadarıyla biliyorum. Daha önce bu kadar yüksek baskının olduğu ve hızlı değişen bir piyasada bir işte çalışma fırsatım olmadı.
Hı hı.
Ama şunu söyleyebilirim, bir Bilkent öğrencisi genel anlamda baskıya ve tight yani sıkı deadline'lara hazırlıklıdır.
Hı hı.
Ve işte üniversite hayatımız boyunca da bu şekilde devam ediyoruz.
Sen kaçıncı bitirdin bölümünü mesela?
Ben bölümümde ortalama bir öğrenciydim. Sıralamam tam olarak bilmiyorum.
Anladım. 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 Şöyle yani şunu söyleyeyim. İngilizce anlamında bir derdin tasan yok diye düşünüyorum. Sürekli kendini geliştiriyor musun İngilizce konusunda? Akıcı mısın?
Evet, İngilizce konusunda akıcıyım. Mezun olduktan sonra da IELTS'e girip oradan geçerli bir not aldım.
Böyle sosyal ortamlara katılmayı, işte sahada olmayı, vakit geçirmeyi ister misin? Yani sahada vakit geçirmek, farklı mesela kurumlarla, insanlarla görüşmek, kulüp aktivitelerinde de yapmışsın benzer şeyleri.
Hı.
Evet, bence işin gerekliliğinde de yer alıyor. Bunun yanı sıra da insanlarla tanışmak, durmadan hareket halinde olmak hem zihninizi açık tutuyor hem de dinç kalmanızı sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bölümünle de alakalı değil ya bizim alan direkt. Yani direkt okumamışsın bunu. Tabii ki geliştirirsin kendini bu arada, hiçbir şüphem yok. Biz de sonuçta anamızın karnında öğrenmedik bu işi. Biz de işte öğrendik. Her ne kadar benim bölümüm alakalı da olsa, iktisat direkt iktisat da olsa, endüstri mühendisliği, iktisat, ben o kadar aslında çok büyük bir kapatılamaz bir fark görmüyorum. Sakın yanlış anlama. Ama ben seni hem önceki tecrübelerin hem okuduğun bölüm birazcık daha bizim şirketin benim tarafımda, benim yönettiğim ekipte değil de satış tarafında hayal ettim. Bu konuda hani İK ile görüşmemi ister misin? Seni bizim satış tarafındaki yönetici arkadaşımızla görüştürelim. Yani bizim tarafta bir pozisyon değil de MT tarafında satış tarafını daha uygun gördüm ben sana. Ne düşünürsün bu konu hakkında? Öyle, o tarafta bir arayışın olur mu?
Açıkçası yatırım tarafı olursa benim birinci tercihim olur ve başka bir departmanda çalışmak da şu anda istemiyorum.
Aha, tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Burada sonlandırabiliriz. Sağ ol Akın. Şimdi artık ben tekrar Onur olmaya devam <laughs> ediyorum. Kemal kimliğimizi bıraktık. Gayet güzel. Bu arada ben ilk önce söyleyeyim. Sen de sonra kendini eleştirebilirsin. Yine benim geri bildirimlerime cevap da verebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Bu tarafta ben şeyi çok güzel gördüm. Duruşun çok iyi, anlatışın çok iyi, verdiğin cevaplar çok iyi. Hiçbir takılma, uzatma, gereksiz detay paylaşma, özgüvensizlik yok. Özellikle sondan başlayayım. En son tarafta ben sana aslında bir yem attım. Hani sanki sen endüstri mühendisliği okudun ve daha önce tecrüben olmadığın için ben seni satış tarafına düşündüm. Bizim tarafa ben senin başvurunu hiç kabul etmeyeyim deyip aslında bizim tarafa ne kadar sıcaksın? Çünkü çoğu öğrenci ya da yeni mezun şeye atlayabiliyor. Ya beni kendi ekibine almayacak ama bu şirket iyi bir şirket. Ben gidip de satış tarafında şansımı bari deneyeyim. Bakalım gerçekten yatırım danışmanlığı tarafın istiyor musun bu pozisyonu? Yoksa hani alelade başvurdun da herhangi bir iyi şirkette iyi bir pozisyon mu arıyorsun? Gibi onu sınamak için sordu. Bu oradaki cevabın gayet saygılıydı, gayet iyiydi. Tabii ki de şimdi şey değiştiremeyiz, hem sana söyleyeyim hem herkese yani. Sen şu ana kadar finansla direkt çalışmadıysan, yarı zamanlı bir tecrüben kazanmadıysan, direkt bölümün tamamen finans değilse, ekonomi değilse ya da zaten yani 1-0 geride başlıyorsun. Maksat farklı şeyler yapıp maçı 2-1 3-1 kapatabilecek misin, kapatamayacak mısın? Onu değiştiremeyiz artık geçmişi. Senin günümüzü değiştirebiliriz. O tarafta hocandan mentorluk alman güzel. Bunun bir kere dersini alıp oradan sonra ben değiştim, seminerlere gitmeye başladım demen çok güzel. Ne eksik? Zaten mülakat sırasında sen de görmüşsündür. Mentor, hani sen sektörün içinden ben şunları bunlarla görüşüyorum, onlarla her hafta biz ya da işte ayda bir bir kahve içeriz ya da en azından remote da olsa ben onların akıl alıyorum desen karşı tarafa çok daha evet ya bu bizim sektöre kafayı bozmuş ya da işte 3 ay 4 aylık ben bir eğitim programına katıldım.
Bunlar paralıysa da en azından YouTube'da ben bunun işte saatlerce videolarını izledim. Böyle ücretsiz eğitimleri Udemy'den aldım, YouTube'dan aldım. Ya da işte İngilizce kaynaklar olsa daha bile iyi. İşte biliyorsunuzdur siz de Twitter'da şunlar var, onları takip ediyorum. YouTube'da şu kanallara zaten üyeyim. Hani ben sürekli bu dünyanın içerisinden içerik tüketiyorum gibi bir şey ben beklerdim. Bekliyorum yani hani gençlerden, özellikle bu alanlarda. Ben de mesela kendi şirketimde bir kardeşimizi aldım satışçı olarak. Daha önce satışta deneyimi olmamış ama hani o kadar bana anlattı ki iyi niyetini ve bu konudaki hırsını. Alanının dışında o bir de imalat mühendisliği okuyordu mesela makine imalat tarafında. Yani satış tarafıyla çok alakalı yok gibi dersin ama var, neden olmasın yani. Sonuçta ben de metalürji malzeme mühendisliği olup Microsoft'ta satış tarafında başladım. Bana da çok soruluyordu bu soru. Onun için ben sende hani dediğim gibi çok güzel tarafları gördüm. İyi bağlıyorsun. Hani hem hocandan mentorluk hem ders alışın ve devam edişin hem işte şeyi vurguladın. Ben endüstri mühendisi olarak zaten şeye alışığım. Hani bir farklı disiplinleri hızlıca öğrenmeye alışığım. Öğrenirim. Hani bu konuda özgüvenim var. Herkes her şeyi öğrenir bu arada, ben buna %100 katılıyorum. Sadece bir şey daha söyleyebilirim. Mesela Bilkentli oluşunu çok vurguladın. Hani böyle yapabilirim, edebilirim. Ortalama bir öğrenciymişsin ya, o kadar iddialı bir şekilde akademik yaşantını bahsetmesen olabilir bence yani. Bu tamamen sana bırakıyorum bu kısmı. Ben bahsetmezdim. Ben mesela ilk 3, ilk 5'ten mi ne mezun oldum yani bölümümü. Hiç vurgulamam bunu. Çünkü ya zaten benim bölümüm alakasız bir bölümdü. Çok zor olmasına rağmen İTÜ'de. Ya bir de karşı tarafa zaten ben onu yaptığım işte çalışmalarla, stajımla, işte kulüp faaliyetlerimle, yarı zamanımla gösteririm. Hani şeyi göstermemek, nasıl diyeyim ben sana? Böyle iddialı duruyorsun. Ben hızlı öğrenebilirim. İşte Bilkentliyim. Böyle bir disiplin zaten zor baskı altında çalışmaya alışayım ama hani müthiş bir tarafta orada müthiş bir başarı yok.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Biraz o taraf karşı tarafa altı boş gelebilir. Bir de şeyden kimi iş hayatındaki insan seviyor, kimisi sevmiyor. Dikkat etmek lazım. İşte bir Boğaziçi, Bilkent, bazı okuldan mezunlar bunu çok vurguluyor. Yani bak şey bile 40 yaşına gelmiş bir insan hala biz Boğaziçi'ndeyken diyor. Yok Boğaziçi kültürü diyor, bir şey diyor. Bir kısım insan buna gıcık olabilir. Karşı tarafı iyi okumak, iyi analiz etmek orada önemli. Karşı tarafta Bilkentliyse ve seviyorsa o kültürü, o da bahsediyorsa tutar belki. Karşı taraf Bilkent hiç sevmiyor olabilir ya da insanların sürekli okuluyla ilgili bir şeyi vurgulamasını sevmiyor olabilir. Ona çok dikkat et. Yani antipati kazanma diye söylüyorum. Ama bahsedilebilir mi? Tabii ki de bahsedilebilir. Orada birazcık daha baskı altında nasıl çalıştığını mesela şeyden anlatabilirsin. Sen daha önce sonuçta satış stajı yapmışsın.
Belki orada sen baskı altında çalışmadın ama ekibin en azından bir baskı altında çalışıyordur. Sen orada bana şey cevap versen, hocam zaten ben şu stajımda satış tarafında öyle bir baskı altında çalışıyordu ki bizim ekibimiz. Tabii ki ben stajyer olarak o baskının belki küçük bir kısmını hissettim ama o bile beni motive etti. Baskı altında insanlar daha verimli çalışıyor. Böyle deadline'lar olduğundaki deadline'ı zaten Bilkent konusunda vurguladın. İşle ilgili de vurgulasan hiç Bilkent'i karıştırmadan belki. Ya da hani bunu vurgulayıp Bilkent tarafında araya böyle bir cümle sokuştursan o da onun böyle pastanın üzerindeki çilek gibi olabilirdi. Yani ben iş tarafında bunu gördüm. Okul tarafında da zaten görüyorum ama o çok o kadar da önemli değil ama var böyle bir şey gibi sokuştursan sanki çok daha iyi olabilirdi o tarafta diye söyleyeyim. Şeyler güzel. Mesleki terimleri mesela kullandın. Yani onları bildiğini, araştırdığını, karşı tarafa bir cümle bile olsa geçirdin. Bu taraflar güzel. Hani benim paylaşacağım şeyler bunlar aslında. Sen ne düşünüyorsun ya benim paylaştıklarımdan sonra ya da kendini analiz ettiğinde?
Süper, haklısınız yani gerçekten o yani güçlü olduğum taraflarda vurgulama yapmak daha mantıklı olur benim için. Şey iyi yani şöyle ben de bir mülakata girmeden önce bir ekiple giriyorsam onların mezun olduğu üniversitelere bakmaya çalışıyorum ki işte bir benzerlik yakalayabilir miyim, orada bir iletişim kanalı yakalayabilir miyim diye.
Hı hı.
Şey sorusu bence de denk gelen karşılaştığım sorulardan biri bu konuda. Senin okuduğun bölüm bu tarafta nasıl bir katkı sağlayabilir?
Evet.
Bundan bahsedebilir misiniz gibi soru geliyor. Orada işte endüstri mühendisliğinde neler öğrendiğimi ve bunlarla bağlantılar kurabileceğimi anlatmaya çalışıyorum. Onun dışında benim için de keyifli bir mülakat simülasyonu oldu.
Güzel ya, çok güzel. Senin için de keyifli geçmesine ben bu tarafta sevindim. Dediğin çok doğru. Aslında endüstri mühendisliğinin getirdiği o mühendislik bakış açısını, analitik düşünme yeteneğini sen soft skill'lerin tarafında özellikle mesela vurgulayabilirdin. Ben çünkü sana soft skill'leri direkt sordum. İletişimi söyledin. Güzel iletişimi kulüp aktivitelerine de bağladın. Ya kimisi sadece iletişimim iyi diyor ama hani altını çok dolduramıyor. Sen aslında altını dolduracak güzel örnekler verdin. Belki de işte güzel yakaladın kendini. İkinci olarak da ben analitik düşünme yeteneğimi burada önemsiyorum. Zaten endüstri mühendisliğinin de bana kazandırdığı en büyük şeylerden bir tanesi bu analitik düşünme yeteneği deyip ufak bir örnek verilebilir gerçek mülakatta. Biz şimdi simülasyon olduğu için çok uzun tutmuyoruz. Hani ben de Akın'dan özellikle rica ettim cevaplarını kısa tut diye arkadaşlar. Siz birazcık daha bir tık daha karşı taraf müsaade ediyorsa onu gerektiği kadar uzunlukta tutabilirsiniz. Hani o vurgulanabilirdi. Bence yine finans sektöründe, tabii ben direkt içinde değilim ama gördüğüm kadarıyla baskı altında çalışabilmek, hızlı karar verebilmek önemli soft skill'ler arasında. O vurgulanabilirdi. Bütün gün neredeyse bir şey takip, bir mekanizma takip ediliyor ve sürekli iletişim halinde. İkna yeteneği çok önemli, sunum yeteneği çok önemli, öngörme, insight'ları okuyabilme, Hem piyasadaki şeyleri, Türkiye gibi zeminlerde özellikle çok fazla zemin ayağınızın altından kayıyor. Sürekli yeni bir şey değişiyor. Sürekli aktif olma, algılarının açık olması. Yani bunlar belki birazcık daha vurgulanabilirdi. Soft skill tarafında bence senin de bahsettiğin gibi bir tık şey kaldı diğer tarafa göre. Ya şimdi sen inanılmaz bir hard skill'in yok ya. İşte eğitimler, sertifikalar, işte böyle sponsorluklar, seminerler, daha önceki işte akademik başarılar.
Hı hı.
İşte senin aslında en rahat karşı tarafa vurabileceğin yer o soft skill tarafı. O taraf ve azmin, ilgin. Yani tabii siz yeni mezun olduğunuz için ilgi ve azimli olmak çok önemli. Yani benim hayatım değişti o dersten sonra diyorsan gün içinde işte o yaptığın şeylerde de birazcık daha bana geçmesi lazım. Ya bu çocuk harbiden o dersi aldıktan sonra baksana gün içinde Twitter, YouTube yardırıyor, işte eğitim yardırıyor. LinkedIn'den bu alanda mentor mentee ilişkisine yardırıyor. Soft skill tarafında bizim tarafı iyi analiz etmiş, bu tarafla ilgili kendini geliştirmeye çalışıyor. Bunun için de işte kulüp aktiviteleri, diğer şeyler falan yardırıyor. Ya bu çocuk tamam süper yani alanının dışında hiç önemli değil. Ya bu arada endüstri mühendisliği de zaten her tarafa kayabilen bir şey olduğu için tam alanının dışında da sayılmaz. Yani birazcık daha atıyorum elektrik mühendisiyim deseydin bir tık daha belki şey kalabilirdi. Mühendisler zaten her tarafa geçiyor. Yani siz bunu şey gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşım psikoloji okuyor ama finans danışmanı olmak istiyor gibi olabilir. Yani mesela benim bir mentim vardı, işletme okuyordu. Yazılım mühendisi, yapay zeka mühendisi hatta olmaya çalışıyordu. Çocuğun önüne gerçekten hani şeyi koyuyorlardı, bariyeri koyuyorlardı yani. Senin önüne birazcık daha az gelir bariyer ama yine de bak senin az gelir dediğimiz yerde bile birçok bariyeri seninle paylaşmış oldum. Hani bu da biz dinleyenler için ufak ufak bir farkındalık sağlamıştır diye umut ediyorum yani en azından. Çok sağ ol o zaman Akın. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar Akın gibi siz de böyle gönüllü olmak isterseniz, katılmak isterseniz simülasyonlarımıza açık kapımız. Siz karşılaştığınız güzel sorular varsa onları da benimle paylaşabilirsiniz yorum kısmında özellikle. Onlarla ilgili de video çekmeye çalışırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.